Technopat'ta herkese merhaba, ben Çağan Çelik. S S D'ler kapasite ve maliyet konusunda uzun yol kat ettiler. Peki mekanik sabit disklerle yarışacak düzeye geldiler mi? Videomuzda bu soruya cevap arayacağız ve Samsung'un yeni bütçe odaklı S S D serisi sekiz yüz altmış Q V O'dan bahsedeceğiz. Her ne kadar son yıllarda S S D sürücülerin fiyatları düşüş trendine girse de bu süreç çok yavaş ilerledi ve kullanıcıları işletim sistemi ve seçili uygulamalar için S S D, medya dosyaları ve büyük boyutlu uygulamalar için sabit disk kullanma çözümünü benimsemeye itti. Bugün piyasadaki bütçe odaklı S S D'lere baktığımızda hemen hepsinde T L C tip flash yongaları görmekteyiz. T L C'nin açılımı Triple Level Cell, yani üç aşamadan oluşan hücre anlamına geliyor. Hücre başına üç bitlik veri saklayarak aynı alanda daha çok depolama alanına sahip olmak ve böylece maliyeti düşürmek için biçilmiş kaftandır. T L C'lerin eksi yönü ise daha pahalı S S D'lerde kullanılan iki bitlik M L C flash hücrelerine göre ömürlerinin düşük olmasıdır. Samsung'un bu videoda incelediğimiz Q V O serisi S S D'sinin özel bir yanı var. dört bit M L C hücrelere sahip. Bu da her bir flash hücresinin daha fazla veri depolayabileceği ve dolayısıyla aynı alanda daha yoğun kapasiteye ulaşabileceği anlamına geliyor. Nihayetinde bu durum fiyatlara da yansıyor ve gigabyte başına düşen maliyet azalıyor. S S D'yi daha ulaşılabilir ve sabit disk fiyatlarının yakınına çeken bunun gibi devrimsel teknolojiler olacak gibi duruyor. Normalde bunun S S D ömrünü daha kötü etkilemesini beklerdik. Çünkü hücre aşaması arttıkça yıpranma hızı da artmakta ve hücreler çok daha kısa sürede güvenilmez hale gelebilmekte. Ancak Samsung'un yaptığı iyileştirmeler sayesinde teorik olarak çok daha düşük olması gereken yazma ömrü T L C seviyesine çekilmekle kalmamış, aynı zamanda performans da T L C seviyesine ulaştırılmış. Ayrıca S S D, Samsung'un teknolojisi flash hücrelerinin üst üste yerleştirilerek alan tasarrufu kazanılmasını sağlayan V NAND'ı da kullanıyor. iki buçuk inçlik form faktöründe ve yedi milimetre kalınlığa sahip bu S S D, renk ve görünüş bakımından sekiz yüz altmış Evo serisine benziyor. En düşük kapasiteli model alışageldiğimiz üzere iki yüz elli veya beş yüz gigabayt değil bir terabayt gibi yüksek bir kapasiteye sahip. sekiz yüz altmış Evo ve Pro ailesinden gelen M C X kontrolcüyü kullanan sekiz yüz altmış Q V O bu anlamda sorunsuz Linux desteği de sunuyor. üç yıl garantiyle satışa çıkan Q V O ailesinin bir terabaytlığı üç yüz altmış terabayt, iki terabaytlığı yedi yüz yirmi terabayt ve son olarak dört terabaytlık üyesi bin dört yüz kırk terabayt yazma ömrüne sahip. Bu durumda üç yüz altmış terabayt yazma ömrünü üç yıla tekabül eden bin seksen güne böldüğümüzde bir terabaytlık modele üç yıl boyunca günde otuz üç gigabayt veri yazabileceğiniz anlamına geliyor. Ardışık okuma yazma hızlarına baktığımızda Samsung beş yüz elli megabayt saniye okuma ve beş yüz yirmi megabayt saniye yazma vaat ediyor. Atto Disk Benchmark uygulamasında yaptığımız testlerde ardışık okuma hızları bu değerleri de aşarak beş yüz altmış üç megabayt saniye ve ardışık yazma hızları beş yüz otuz üç megabayt saniyeye kadar çıktı. Bu değerlerle sata üç ara biriminin sınırlarına yaklaşıldığını görüyoruz. Ancak tecrübeli izleyicilerimiz bilecektir ki günlük kullanımda, yani oyun ve uygulamalarda hissettiğimiz hız ardışık okuma yazma performansından çok rastgele okuma yazma performansı ile ilgili.
Bunun ölçütü de dört K rastgele okuma yazma performansı. Bu alanda sonuçlara baktığımızda Samsung'un T L C tabanlı S S D'lerle arasında devasa farklar olmadığını görüyoruz. Zira Samsung'un verdiği rakamlara göre dört kilobayt Q D bir okuma performansı yedi bin beş yüz I O P S ve yazma performansı yirmi bir bin I O P S seviyesinde. Biz A S S S D test yazılımında Samsung'un değerlerinin de üzerine çıktık. dört K Q D bir okumada sekiz bin dokuz yüz yirmi sekiz I O P S, yazmada yirmi sekiz bin yüz elli dört I O P S elde ettik. Q D yani Quick Depth S S D üzerinde paralel olarak gerçekleşen işlem sayısı anlamına gelmekte. Son kullanıcıya yönelik uygulamaların ezici çoğunluğu ise düşük Q D değerlerinde, yani Q D bir ile Q D dört arasında çalışmakta. Dolayısıyla düşük Q D değerlerinde rastgele dört K okuma yazma testleri S S D performansının gerçekçi göstergesi diyebiliriz. Oldukça benzer performans değerleri ve uygun fiyatı göz önüne aldığınızda bu marjinal farklar kolaylıkla göz ardı edilebilir seviyede. Samsung'un S S D performansını arttıran bir diğer teknolojisi de Intelligent Turbo Write. Bu özellikle daha yavaş çalışan dört bit M L C flash hücrelerine sahip S S D'lerde daha da önemli hale geliyor. bir terabaytlık modelin kırk sekiz gigabaytlık bölümü daha hızlı olan S L C tip flash hücrelerinden oluşuyor. Ve küçük boyutlu okuma yazmalarda S S D burayı ön bellek olarak kullanıp performansı arttırabiliyor. iki ve dört terabaytlık modellerde bu ön bellek boyutu yetmiş sekiz gigabayta yükseliyor. Q V O'nun bir terabaytlık modelinin yüz elli dolar fiyat etiketiyle piyasaya sürülmesi bekleniyor. Onu takip eden iki ve dört terabaytlık modeller ise sırasıyla üç yüz ve altı yüz dolar fiyat etiketine sahip olacaklar. dört terabaytlık bir S S D'ye altı yüz dolar gibi bir fiyata sahip olabilmek S S D fiyatlarının daha da ucuzlaması yönünde son derece olumlu bir gelişme. Ve dört bit M L C mimarisinin yeni çıktığını düşünürsek bu sadece daha başlangıç. Zira dört bitlik M L C teknolojisi sayesinde iki buçuk inçlik yedi milimetre kalınlığındaki bir form faktörüne on altı terabayta kadar kapasite sığdırmak mümkün hale geliyor. Evet, bu videomuzun da sonuna geldik. Ben Çağan Çelik. Bir başka incelemede görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.